Herkese merhaba Tonguç. 9. sınıf 2. dönem son yazılı. Artık Tonguç kurtuluyorsun inşallah. Artık fizikten kurtuluyorsun.
Oh be, oh be.
Tabii fizik devam edecek ama şu anda artık bir tane daha yazılık yok. Artık son yazımıza hoş geldin.
Hocam herhalde ben sayısaldan vazgeçecek gibiyim. Çünkü fizik gerçekten çok zor ve herkes de fiziğe çok dikkat ediyor hocam.
Hayır, öyle bir şey deme.
Herkes fiziğe çok dikkat ediyor.
Bak zaten şöyle bir şey var Tonguç. Genellikle insanların sayısal yerine sözel tercih etme veya TM'ye geçmelerinin asıl sebebi fiziktir. Neden peki bir fiziktir Tonguç'um?
Çünkü karşı cins fiziğe çok önem veriyor hocam.
Saçmalama, öyle bir şey yok evladım. Evladım çünkü fizik dersi gerçekten bazı yerlere zorlayıcı olur. Ama şimdiden sana şunu söyleyeyim. Çok rahatlıkla söylüyorum Tonguç. Gerçekten Milli Eğitim Bakanlığı son senelerde yaptığı bütün çalışmalarla fizik dersini bayağı bir yalınlaştırdı. Dolayısıyla bayağı zor konular çıktı. O yüzden geleceğe umutla bakabilirsin Tonguç. Yani ileriki senelerde daha da kolay olacağına emin olabilirsin.
Yüreğime su serptiniz hocam. Artık ben de fizikten korkmuyorum. Yaşasın fizik.
Tebrik ediyorum. Şimdi mesela aşağıdaki olaylardaki enerji dönüşümünü açıklayınız. Bu ne kadar basit bir soru.
Oh be.
Hidroelektrik santrali dediğimiz şey aslında bizim baraj diye bildiğimiz zımbırtı. Baraj dediğimiz zımbırtı da aslında su akıyor.
9-15 barajı.
Su aktığı zaman suyun ne enerjisi var Tonguç'um? Suyun bir hareket enerjisi var, öyle değil mi evladım?
Evet hocam.
Hareket enerjisi dediğimiz bu enerji hangi enerjiye dönüşüyor elektrik santrallerde Tonguç?
Elektrik enerjisine.
İnanılmaz, ne kadar zekisin, nasıl anladın?
Teşekkür. Fiziğim çok iyidir hocam.
Acayip gerçekten de hemen çatarank diye anladım.
Arkadaşlar fiziğimin iyi olduğunu söyler. Biraz göbeğim olsa da.
Pilde mesela hangi tür enerji hangi tür enerjiye dönüştü dersen kimyasal enerji vardır pilde Tonguç. Hatta farklı bir renkte yapalım. Çünkü pilin içinde çinko, lityum iyon piller derler, hatırlıyor musun?
Aa.
Kimyasal bir enerji vardır. Kimyasal reaksiyon olur aslında pilin içinde. Kimyasal enerji kimyasal reaksiyon sonucunda çıkar ve hangi tür enerjiye dönüşür? Tabii ki kullanabileceğimiz elektrik enerjisine dönüşür Tonguç'um. Ütüde ne olur dersen Tonguç? Ütüde ne olur? Hangi enerji hangi enerjiye dönüştü? Tabii ki hayır.
Demir enerjisi kömür enerjisine.
Ütüde elektriğe takmaz mısın ütüyü?
Aa.
O zaman elektrik enerjisi aslında hangi enerjiye dönüşüyor? Isı enerjisine dönüşüyor Tonguç.
Aa doğru.
Isıtıyor ve bu ısıyla beraber aslında ne oluyor? Suyu buharlaştırıyor. Buharla aynı zamanda da buharın yanında
Kışın üşüdüğümüzde elimizi ütüyle ısıtabilir miyiz?
ısıyla düzleştirebiliyorsun bazı şeyleri. Tebrik ederim. Hayır, öyle bir şey yok. Isıyla şey yapamazsın, ütüyle bir şey yapamazsın Tonguç'um. Peki nükleer santrallerine enerji şöyle söyler misin evladım?
Atom çekirdekleri uranyum, potasyum ve lityum.
Hayır evladım, yine bak çok güzel. Nükleer enerji dediğimiz zımbırtı, nükleer santralde nükleer enerji. Neye dönüşüyor? Elektrik enerjisine dönüşüyor. Ve dolayısıyla bir nükleer santral aslında 50 tane baraja denk, biliyor musun Tonguç'um? Elektrik enerjisine dönüşüyor. Dolayısıyla eğer nükleer santralleri çevreye zarar vermeyecek şekillerde yapılırsa bir nükleer santral 50 tane baraja denk olduğu için bayağı bir verim sağlıyor diyoruz. Ve geçiyoruz diğer sorumuza. Şekilde A noktada serbest olan 2 kilogram kütleli cisim L noktasında duruyor. Eyvallah, buradan bırakılmış, burada durmuş.
Sürtünme yalnız KL arasında varmış. Isıya dönüşen enerji kaç jüldürmüş? Tonguç bunu görünce ne düşünüyorsun evladım?
Hocam kazık bir soru.
Evet. Şimdi burada şunu düşünmemiz gerekiyor. Ya kardeşim burada tek bir formül var. Acayip basit. Buradaki formülümüz şu. A şıkkı için söylüyorum. Enerji değişimi delta E eşittir yapılan iş. Bu kadar. Enerji değişimi eşittir delta E. W özür dilerim. Yani enerjideki değişim. Bak buradaki bu adamın bir enerjisi vardı. Delta E dediğimiz şey E son eksi E ilktir Tonguç. E son eksi E ilk eşittir iştir. Peki iş neyin yaptığı iş Tonguç? Burada bir kuvvet var mı bu cismin üzerine uygulanan Tonguç'um?
Hayır yok hocam.
Yok tabii ki. Ama dikkat et, buraya geldiğinde burada aslında bunu ters yönünde bir sürtünme kuvveti uygulamıyor mu? İşte bu sürtünme kuvvetinden bahsediyor. Sürtünme kuvveti çarpı X aslında aldığı yol. Şimdi bu aslında sürtünme kuvvetinin yaptığı iş. O yüzden sürtünme kuvvetinin yaptığı iş neye dönüşür Tonguç'um? Isı enerjisine dönüşür. Düşünsene elini böyle sürttüğün zaman ne olur? Elini ısındı bak, bir anda elim ısındı.
Oh ısındım.
İşte bu sürtünme kuvveti yüzünden oluştu. O zaman demek ki aslında bizim bunu hesaplamamız gerekiyor. O zaman bizim aslında E son eksi E2 hesaplamamız. Peki Tonguç burası son enerjisi. Burası E son. Peki burası da E ilk diyelim o zaman. İlk enerjisi buradaydı. Buradaki son enerjisi nedir Tonguç'um?
Sıfır.
Evet, durmuş. Bak diyor ki duruyor, durmuş. Yüksekte mi?
Hayır.
Değil. Yüksekte değil, durmuş. Dolayısıyla bak hızı sıfırsa KE'si sıfır, kinetik enerjisi sıfır.
Potansiyel enerjisi de yok.
Yüksekliği sıfırsa PE'si sıfır. O zaman evladım ne kaldı ki Allah aşkına? E dediğimiz şey zaten K ile P'nin toplamı. Kinetik enerji. O zaman son enerji sıfır. Oba, çok rahat. Bak çok güzel bulduk. E ilk nedir peki Tonguç? E ilk dediğimiz zımbırtı ise yüksekliğe dayalı. Bak burada mesela kinetik enerjisi var mı? Bak A noktasından serbest bakın. Demek ki hızı sıfırmış burada. O zaman kinetik enerjisi sıfır. Peki bunun yüksekliği var mı? Evet var. Kaç metre? 5 metre. Ha, o zaman potansiyel enerjisi var. Tonguç bunun potansiyel enerjisini nasıl hesaplarız Tonguç'um? Neydi potansiyel enerjimizin formülü?
Potansiyeline bakmamız lazım hocam. Enerjiyi yakalayabilmemiz için içimizi hissetmemiz lazım.
Mügehan'dı hatırlıyorsan potansiyel enerji.
Mügehan.
Potansiyel enerjinin formülü Mügehan'dı. Dolayısıyla M dediğimiz şey kütlesi kaçmış bunun? 2 kilogram demiş bu zaten. 2 çarpı. G dediğimiz zımbırtı kaç evladım söyler misin bana hemen?
G dediğimiz zımbırtı hocam
Evet, G dediğimiz ise 10 evladım.
10.
G bak burada vermiş.
Zaten verilmiş hocam, verilmiş. Ben de korktum bir yandan.
10 çarpı yüksekliğe bakalım 5. O zaman 50 100. O zaman 100 joule dediğimiz enerji. Ha, demek ki burası 100'müş. Eşittir. Aslında ısı enerjisi değil mi Tonguç? İşte eksi 100 joule. Neden eksi 100 joule çıktı? Çünkü Tonguç'um enerji kaybedildiği zaman eksiyle ifade edilir. O zaman kaç joule enerji buraya harcanmış? Eksi 100 joule. İşte bu yapılan Fs çarpı X ısıydı ya.
Bu enerji dediğimiz şey eksi 100 jüldür. 0 eksi 100 eksi 100 jüldür. Yani kaybedildiği için eksi yazıyoruz ama 100 jül enerji kaybedilmiştir diyebiliriz. Peki Tonguç'un B şıkkına bakacak olursak. Burada diyor ki zeminin sürtünme katsayısı kaçtır? Demin yaptığımız formülü birazcık daha genişleteceğiz. Ne demiştik? 0 eksi 100 demiştik. Eşittir. Fs çarpı x demiştik değil mi? Fs çarpı x demiştik. Şimdi Tonguç burası o zaman ne çıktı? Eksi 100 eşittir. Sürtünme kuvvetinin katsayısını soruyor. Sürtünme katsayısını bulmak için şöyle bir formül var. Fs dediğimiz şey aslında sürtünme katsayısı yani mu dediğimiz şey çarpı N dediğimiz zımbırtıdır. Yani şöyle bir cisim varsa, şöyle bir cisim yerde duruyorsa kaç kilogram bu cisim? 2 kilogram. O zaman ağırlığı kaç Newton? 20 Newton. O zaman yukarıya doğru bunu iten tepki kuvveti kaç Newton? 20 Newton. İşte bu ne dediğimiz şey 20 Newton. Sürtünme katsayısını bilmiyoruz. O zaman Fs dediğimiz zımbırtıyı ben şöyle hesaplayabilirim. Fs dediğimiz zımbırtı mu çarpı 10. Ha, o zaman Fs'in yerine mu çarpı 10 yazıyorum buradaki Fs'in yerine. X dediğimiz şey ne peki? X dediğimiz şey de yol. Aldığı yol kaçmış? 10 metreymiş. Tonguç görüyor musun? 10 kere 10 nedir? 10 kere 10 100'dür.
100.
Mu dediğimiz zımbırtı 1 çıktı. O da eksi çıkamaz.
Oo.
Neden? Bu enerji kaybettiği için eksi yazıyor aslında burada. Mu dediğimiz zımbırtı 1 katsayısına sahip. 2 katsayısı 0.5, 0.2, 0.3 her şey olabilir. 2 olabilir, 1 olabilir, eksi 0.2 olabilir diyoruz.
Her an her şey olabilir.
Dolayısıyla sürtünme katsayımızın da 1 olduğunu buradan çatarak diyoruz. Sürmedi yatay yolda hareket eden 4 kilogram kütleli oyuncak arabanın motor gücü 20 watt'tır. Ha. Peki araba hızını 5 metre bölü saniyeden 10 metre bölü saniye 10 saniyede çıkartıyorsa. Bir kere güç dediğimiz şeyin formülü neydi Tonguç'um? Güç dediğimiz şey iş bölü zamandı.
Kontrolsüz güç güç değildir hocam.
Evet, tebrik ediyorum, çok güzel. Peki iş dediğimiz zımbırtı neydi Tonguç'um? Delta E'ydi. Delta E dediğimiz zımbırtı neydi? E son eksi E ilkti. Hatırlıyor musun evladım? Şimdi işi buradan bulabilirim. Son enerjisi bak, araba hızını 5 metre bölü saniyeden 10 metre bölü saniye çıkarmış. Ha. Şimdi bak o zaman şöyle düşünelim. E son bak bir kere düz bir yolda hareket ediyor. Yatay yolda hareket ediyor. O zaman araba böyleydi ilk başta. Hop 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 böyle gidiyordu. Sonra bir anda hızı ne oldu? Hop hop hop. Burada 5'ti, burada 10 oldu. Ne, hangi enerjisi değişti? Kinetik enerjisi değişti. O zaman kinetik enerji son, kinetik enerjiyi ilk yazabiliriz. Kinetik enerji sonu nasıl hesaplanır Tonguç'um? 1 bölü 2 M V sonun karesi eksi 1 bölü 2 M V ilkin karesi diyebiliriz. Hadi yazalım o zaman. 1 bölü 2 çarpı kütlesi 4 kilogram 4 çarpı V son neymiş?
Yazalım hocam.
10 metre bölü saniye son hızı. 10'un karesi eksi 1 bölü 2 çarpı kütlesi kaçtı? 4'tü. İlk hızı ne? 5'in karesi. Süper, bunu yazıyoruz. Çatara çutara 2, çatara çutara 2.
2 çarpı 100, 200 Tonguç eksi 2 çarpı 25, 50 diyorum Tonguç. 150 joule. Bu neydi? İşti. Görüyor musun? Yaptığı iş aslında 150 joule'muş.
Bir iş yapmamış esasında.
Allah Allah. He bak o zaman verimi yüzde kaçtır diyor. Ha, çünkü burada ufak bir hata yapmışız. Çok özür dilerim Tonguç. Gerçi yo, güzel gidiyoruz. Çok güzel. Çok güzel gidiyoruz. Tamam. Şimdi peki bu o zaman bunun gücünü hesaplayalım Tonguç. İşimiz ne kadar? 150. 150 bölü. Zaman ne kadar? Kaç saniye geçmiş Tonguç'um? 10 saniye. 10 saniye eşittir. Kaç wattmış o zaman? 15 wattmış. Görüyor musun? Aslında bizim elde ettiğimiz 15 wattlık bir güç. Ama motorun gücü ne kadar? 20 watt. Verim nasıl hesaplanıyor Tonguç?
Düşmüş.
Harika. Verim dediğimiz zımbırtı elde edilen bölü gerçekte olan dediğimiz zımbırtı çarpı 100 hesaplanır. Elde edilen ne? 15 wattı elde ettim ben. 15 wattlık gücü elde ettim. Ama gerçekte motorun gücü kaç? 20. Çarpı 100 diyorum. Yüzde verimi hesaplarım. Bununla bu sadeleşir. 3, 4 kalır. 300 bölü 4'ten 75. Yani %75 verimle çalışan süper bir motor. Gerçekten böyle bir motor olamaz.
Mükemmel bir motor.
Çünkü verim çok normalde çok düşüktür. Bravo diyorum motora. Gel bakalım.
Tebrikler.
Hangileri yenilenebilir enerji kaynaklarıdır demiş. Tonguç, bir kere kömür fosil yakıttır. Fosil yakıtların hiçbirisi yenilenebilir değildir. Bunlar bitmeye mahkumdur. Hatta kömürün dünyadaki ömrü 2100 yılında bitecek diye düşünüyoruz.
Aa.
Eskiden daha da erken bitiyordu. Mesela eskiden 2020'de bitiyor diyecekti. Ama insanlar kömürden sonra petrol ve doğalgazla kullandıkları için artık kömürün ömrü uzadı. Ama bitecek.
Tükenen enerji yani.
Tükenen enerji kesinlikle. Yenilenemez enerji.
Kömürün de ömürü var.
Evet bravo. Biyokütle enerjisi yenilenebilir enerji. Biyokütle enerji canlıların enerjisi. Mesela ağaçlar yaprakları dökünce biyokütle enerjisi. Ağaçlar dallarını dökünce biyokütle enerjisi. Veya hayvanların kakaları biyokütle enerjisi diyebiliriz. Jeotermal enerji evet yenilenebilir enerji. Sıcak yeraltı sularının enerjisi yenilenebilir enerjidir. Sıcak su yeraltı suları biter mi? Bitmez.
Bitmez.
Hiçbir zaman bitmez. Çünkü yerin altı aslında kaynayan lavlarla dolu, onlar ısıtıyor.
Hocam cehennem yerin altında mı sizce?
Evladım herkesin cehennemi kendine.
Teşekkür ederim.
Ve ben bilmiyorum yerin altında mı değil mi ama sonuçta inşallah hiçbirimiz orayı görmeyiz diyoruz. Tebrik ediyorum seni.
İnşallah görmeyiz. Görmeyiz.
Ama sen çok tekin gözükmüyorsun şimdiden sonra.
Hocam tövbe ettim.
Nükleer enerji dediğimiz şey de yenilenemez enerji. Çünkü o da bitecek. Uranyum ve plütonyum kullanıyorlar. Uranyum ve plütonyumun yarı ömürleri bittiği anda artık onları kullanamayacak. Çıkart çıkart çıkart. Bütün atom bombaları at at at. Ondan sonra bittiği zaman ne yapacaksın? Uranyum kalmadı ki.
Yapacak bir şey yok.
O zaman yenilenemez enerji.
Peki rüzgar enerjisi yenilenebilir enerji. Rüzgar biter mi Tonguç dünyada? Bitmez.
Bitmez.
Bitmez. Bir ara kesilir ama başka yerde esiyordur o sırada. Zaten dünyada Talha Hoca sana öğretmişti coğrafya dersinde. Böyle böyle kuşaklar var Tonguç. Burada böyle böyle saçma sapan rüzgarlar dönüyor. <laughs> Böyle böyle seyre mesele saçma sapan şeyler yapıyorlar ve hiç durmuyorlar. Peki güneş enerjisi.
Sürekli esiyorlar hocam.
Evet, güneş enerjisi de güneş biter mi Tonguç?
Güneş
Biter ama bizim ne görür müyüz bilmiyorum. O yüzden yenilenebilir enerji diyoruz. Yani güneş enerjisi hiçbir zaman bitmez diye düşünüyoruz. Ve inşallah da bitmez. Bizim ömrümüz yüz binlerce yıl belki devam edecek.
İnşallah. Ben hep bronz kalmak istiyorum hocam. Güneş enerjisi bitmesin.
Evet, dangozlaşma. Doğalgaz enerjisi yenilenemez enerji. Bak tekrar söylüyorum. Kömür fosil yakıt. Petrol fosil yakıt. Doğalgaz fosil yakıt. Bunlar yenilenemez enerji. Gelgit enerjisi dalgaların sonucunda oluşan, ayın çekim kuvvetiyle oluşan bu yenilenebilir enerji.
Dalgalar dalgalar.
Çünkü ay sürekli dünyayı çekecek, yapacak bir şey yok. Kusura bakma diyoruz. Sıcak birimini çeviri izliyoruz. Formülümüzü hemen yazalım, hatırlatalım seninle. C bölü 100 eşittir. F eksi 32 bölü 180 eşittir Tonguç'um. K eksi 273 bölü 100 diyoruz. Ve evet akıllı.
Çok kolay bir formül. Akılda rahatça kalabilir. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar santigratı Fahrenheit diyoruz. O zaman hemen 30 bölü santigratı vermiş ya, 30 santigrat demiş. 30 bölü 100 eşittir. F eksi 32 bölü 180 diyoruz Tonguç. Burada sadeleştirmeleri sana göstereyim kısa yoldan. Yüzde bak 180 ile 100'ün sıfırları sadeleşti. 30 da bak üst üste alt alta 30 da 100, onun sadeleşti. O zaman içler dışlar çarpımı yapıyorum Tonguç. 18 çarpı 3 54 eşittir. F eksi 32 diyorum Tonguç. 32'yi karşıladı 86. Fahrenheit'ı 86'ymış diyoruz. Tonguç sana birisi Amerika'ya gittiğinde hava sıcaklığı kaç derece diye sorduğunda 86 derse ooo demeyeceksin artık çünkü aslında 30 derece.
Ben eyvah eyvah eyvah. 30 güzel, kaliteli bir sayı.
Ya tebrik ederim. Çünkü Amerika'da Fahrenheit kullanılıyor. Fahrenheit Kelvin'e çeviriyoruz. Fahrenheit'i Kelvin'e çevirirken bunu kullanacağız. Fahrenheit hemen formülü yazalım. 62 eksi 32 bölü 180 eşittir. K eksi 273 bölü 100 diyorum Tonguç. Sadeleştirmeleri yapalım sen Tonguç'um. Bununla bu sadeleşti. 62 eksi 32 kaç eder? 30 kalır Tonguç'um. 30 ile 18 sadeleşti Tonguç. 6 ile sadeleşti 5 kalır. Burada 3 kalır Tonguç'um. Ondan sonra içler dışlar çarpımı yapalım. 50 eşittir Tonguç'um. 3K eksi 600 700 bir dakika 600 800 800 bir dakika 3 kere 7 21 819 yuh 819 karşıya geçerse 869 olur. Eşittir 3K diyorum Tonguç'um. Bu da maşallah var.
Hakikaten hocam ya.
Bitiyor o da.
869'u 3'e böldüğümüz zaman Tonguç kaç eder Allah aşkına? Niye böyle saçma sapan? Ben işlem hatası yaptım kesin. 62, 290 çıkıyor. Yani 290 Kelvin gibi bir şey çıkıyor. Tebrik ediyorum seni. Ve geçelim Tonguç'um. Diğerine 303 Kelvin kaç Fahrenheit'tir? Ha. Bunu artık santigrat yapalım hadi. Hep Fahrenheit Fahrenheit sorduk. 303 Kelvin kaç Fahrenheit? Santigrat diyelim. Santigrat Kelvin çevirilerinde çok basit bir şey var Tonguç'um. Kelvin eşittir santigrat pardon artı 273'tür. Bu kadar basit. Demek ki 303 Kelvin aslında kaç santigratmış? Santigrat artı 273 olduğu için 30 santigrattır diyoruz ve çatarank diye yuvarlıyoruz, geçtik. 40 derecede 2 M kütleli Y sıvısı X sıvısı ile falan. Şimdi karıştırıyoruz. İki sıvıyı karıştırıyoruz. Denge sıcaklığı. Şimdi bu tür sorularda ilk başta grafiğimizi çiziyoruz. Sıcaklık zaman grafiği. Şimdi ilk başta ilkinin sıcaklığı kaç? 40 derecede. 40 derecede buraya yazıyorum. İkinci sıcaklığı 60 derece. 60 dereceyi buraya yazıyorum. Denge sıcaklığını soruyor. Bir kere bir tanesinin sıcaklığı azalacak. Bak sıcak olan kırmızı azalacak. Bir tanesinin sıcaklığı artacak ve bunlar bir yerde buluşacaklar Tonguç ve bu buluştukları sıcaklığa ise TD diyoruz. Yani denge sıcaklığı diyoruz. Şimdi buradaki formülümüz neydi? Ana formülümüz Q alınan eşittir Q verilendi. Şimdi burada alan hangisi Tonguç'um? Alan mavi değil mi? Mavi alıyor. Q verilen hangisi Tonguç'um? Q alan eşittir Q veren. Veren dediğimiz şey de 60 derece. Şimdi o zaman hemen şunları teker teker yerine koyalım. Neydi Q'nun formülü? Kel macit. MC delta T eşittir MC delta T diyoruz. Bitti bu kadar. Şimdi M dediğimiz şey alan zımbırtının M'si ne kadar? Yani 40 derecenin M'si 2M. 2M çarpı C öz ısısı C çarpı sıcaklık değişimi şu arası kadar. Yani TD eksi 40 kadar. TD eksi 40 kadar diyoruz. Eşittir diyoruz. Burada veren zımbırtı bu zımbırtı 60 derece olan M kütleliymiş. M kütleli çarpı öz ısısı 3C'ymiş. 3C çarpı sıcaklık değişimi de 60 eksi TD kadar. 60 eksi TD yazıyorum buraya. Buraya kadar tamam mı Tonguç? Her şey yolunda mı?
Tamamdır hocam.
Sonrasında dağıtıyorum sadece. Bak, M ile M sadeleşti. C ile C sadeleşti. O zaman bak 2'yi böyle dağıtıyorum. 3'ü de böyle dağıtıyorum. 2TD eksi 80 eşittir 183 3 çarpı 160 eksi 3TD diyorum. TD'leri karşıya atıyorum. 5TD eşittir. 80'i karşıya atıyorum. 260 oluyor. Her iki tarafı 5'e böldüğüm zaman TD dediğimiz zımbırtının 52 derece olduğunu buluyorum Tonguç. Bunun ikisinin arasında mı? 60 ile 40 arasında? Evet. O zaman TD dediğimiz şey ama bak ikisinin tam ortası olmadı Tonguç.
Yaşasın.
Hiçbir zaman da olmak zorunda değil. Bunu unutma Tonguç. Yani aritmetik ortalamasını alayım. Sınavın notlarını hesaplamıyorsun evladım. Tamam mı evladım?
Tamamdır hocam.
Her dersin bir ağırlığı var. Mesela şöyle düşün.
Bir sınava giriyorsun.
Evet.
Matematik sorusuyla işte müzik sorusu aynı ağırlıkta. Böyle bir şey olur mu? Yok.
Olmaz.
Olmuyor. Genellikle müzik daha ağır tabii ki.
Müzik daha ağırdır genelde. Teşekkür ederim. Müzik aynı zamanda ruhun da gıdasıdır hocam.
Saf kar. Evet.
Sanatçı ve sanata önem verelim lütfen.
Evet, bravo diyorum.
Teşekkür ederim.
Sana. KL sıvılarının ısı sıcaklık grafiği şekilde gidiyor. Isı sığalarının oranı. Isı sığası dediğimiz zımbırtının aslında büyük C, yani küçük m çarpı küçük c olduğunu bilmemiz gerekiyor. Yani kütlesi çarpı öz ısısı olduğunu bilmemiz gerekiyor. Tonguç, bakalım. <clears throat> Isı sığası dediğimiz zımbırtıyı bulabilmek için ise şu formülü kullanıyoruz Tonguç'um. Q eşittir C çarpı delta T'dir aslında ısı sığası. Hani neydi formülümüz aslında? Kel macit'ti değil mi? Bu MC yerine işte ısı sığası yazıyoruz biz. O zaman K dediğimiz zımbırtı için yapıyorum. Bir de L dediğimiz zımbırtı için yapıyorum. Neydi formülümüz K dediğimiz zımbırtı için? Q eşittir büyük C, CK, QK eşittir CK çarpı delta TK. L dediğimiz zımbırtı QL eşittir CL çarpı delta TL. Şimdi TL çıktı aradan. Q dediğimiz zımbırtı. K dediğimiz zımbırtı cisim kaç Q almış? Dikkat et bak. Buradan buraya gitmiş. 1, 2, 3. Bak buraya kadarmış. 3Q almış.
3Q almış.
3Q eşittir. CK'yı zaten bize soruyor. Delta T'si ne kadar değişmiş? Bak. 1, 2, 3, 4 tane. O zaman 4T'ye kadar çıkmış. 4T delta T'si değişmiş. Şimdi QL'ye bakalım. QL dediğimiz zımbırtıyı bulabilmek için bak ne yapmış adam? 1, 2, 3, 4 tane. Bak buraya gelmiş. Dolayısıyla 4Q almış. 4Q eşittir. CL dediğimiz zımbırtı çarpı delta TL dediğimiz zımbırtı da buradaymış. 1, 2 tane çıkmış. Bak bu aralıkta değişmiş. Yani 2T değişmiş. T'den 3T'ye çıkmış. 2T değişmiş sadece. O zaman yapmamız gereken şey ısı sığalarının oranıysa bunu bir yalnız bırakırım. 4T'yi karşıya çarpma olduğu için burada bölme diye atarım. Bunu attım. Bu 2T'yi karşıya bölme olarak açalım. Attım. <clears throat> CK bu çıktı. CL bu çıktı. O zaman 3Q bölü 4T bölü 4Q bölü 2T. Yani bunu buna böldüm. Ne yapıyordum? Ters çevirip çarpıyordum. 2T bölü 4Q diyorum Tonguç evladım benim. T'ler birbirini götürdü. 2 ile 4 sadeleşti. 2 kaldı aşağıda. Q'lar birbirini götürdü. O zaman cevabımız 3 bölü 8'dir diyorum. Bravo diyorum sana. Çok net anladın. Gerçekten inanılmaz bir beyne sahipsin diyoruz ve geçtik.
Karizmatik. Hocam beynim hakkında bilim insanları çeşitli araştırmalar yaptılar.
Evet, olabilir. 10 derecede sıvı halde bulunan X maddesinin sıcaklık ısı grafiği şekilde göre X sıvısının öz ısısı olduğuna göre demiş. Sıvının kütlesi kaç gramdır demiş. Maşallah maşallah.
Evet, şimdi 10 derecedeki madde ısıtılmış.
Hocam o kız çocuğunun soru sevimli görsün görünsün diye mi öyle yapıyoruz?
Evet, onun soru sevimli görünüyor.
Yani biz, o hile değil mi hocam?
<laughs> Evet, kesinlikle.
Aa ne kadar tatlı bir soru falan diyelim.
Ama güzel bir hile, tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Yine sıcaklık ısı grafiği vermiş. Öz ısısını da vermiş. C'yi de biliyoruz. X sıcaklık, sıcaklık değişimi, sıvının kütlesi kaç? Bir kere şu arada sıcaklık arttığı için biz Kel-Macit formülünü kullanabiliriz. Q dediğimiz zımbırtı ne kadar ısı almış? Bu arada 600 kalori. 600 eşittir. Kütlesini bilmiyoruz. Onu da bize soruyor. Çarpı öz ısını vermiş 0,5. 0,5 çarpı sıcaklık değişimi 10'dan 70'e çıktığı için 60'tır Tonguç. Süper zeki bir adamsın. Bunu bu sadeleşti. 6 kere 5 30. O zaman 30M eşittir 600 diyorum Tonguç. M'nin buradan 20 gram olduğunu netenk bir şekilde söyleyebilirim. Tebrik ediyorum size.
Leziz.
B sorusuna buharlaşma ısısı dediğimiz şeyse burada adam artık buharlaşmıyor mu? Bu bölge buharlaşma bölgesi. Buharlaşma bölgesi ise Tonguç buharlaşma sırasında hangi formülü kullanıyorduk? Kel emeli kullanıyorduk Tonguç.
Ama hocam Emel kız ismi kel olmaz ki kızlar.
LB. İşte ama olur yani burada oluyor.
Ha.
LB dediğimiz şeyi kullanıyoruz. Neden LB? Çünkü buharlaşma ısısını kullanıyoruz. Buradaki ısımız ne kadar Tonguç'um? Tabii ki hemen söyleyeceksin evladım.
1600.
1600 burada.
Ya bu.
Hayır. Buharlaşma buradan buraya olan bir şey.
Ha.
O zaman 600 ile 1600 arasında yani 1000 kalori var. Eşittir. Kütlemiz ne kadar Tonguç? Artık bulduk 20 çarpı LB diyorum. LB zaten buharlaşma ısısını bize soruyor. Her iki taraftan böyle sadeleştirmeler 100'ü 2'ye böldüğümüz zaman 50 eşittir LB çıkıyor. 50 kalori bölü gramdır diyorum. Bravo diyorum. Çok netenk bir şekilde soruyu bulduk. Evet, geldik eşit uzunluktaki kesit alanları ve aynı X, Y, Z çubuklarına şekilde gibi oluşturuluyor. Eyvallah, çok güzel. Uçlarının üstünde önce L, K, en sonda M bal mumu düşüyor. Buralara bal mumu koymuşlar. Ondan sonra hangisini böyle pıt pıt düşmeye başladı.
Hocam sağlam işsizler yalnız. Sağlam işsizlik var yani.
Gerçekten işsizler. Ama ısıtmayı buradan yapıyor.
Ebony çubuk mu hocam?
Ama ısıtmayı niye buradan yapıyor biliyor musunuz? Buradan böyle ısıtınca Tonguç'um sonrasında buraya buradan iletiyor ısıyı ve buradan bu bal mumu düşüyor. Yani şöyle düşün. Burası metal kaşık ya. Metal kaşığı tencerenin içine daldığın zaman sıcak tencerenin içine bir anda elin yanar ya. Ama mesela plastiği de alırsan yavaş yavaş ısınır da yavaş yavaş elin yanabilir. İşte o ısıtma iletim hızını ölçüyor aslında burada.
Ha.
Isı iletim katsayılarını kastediniz. Şimdi demiş ki önce L düşmüş. O zaman Y ve Z'nin Y ve Z hızlı iletiyor. O zaman katsayı fazla diyebiliriz Y ve Z'de. En sonda M bal mumu düşüyor. M'de de ise X ve Z yavaş iletiyor. O zaman katsayı az diyebiliriz. Şimdi Tonguç bak Z Hem fazla da hem az da var. O zaman Z ortanca kardeşim. Z ne?
Ortanca kardeş.
Ama bak hızlı olan da Y farklılığı var. Görüyor musun? Bak hızlı olanın farklılığı Y. O zaman Y en fazla. Az olanınsa farklılığı X. Çünkü bu Z'ler aynı. Az olan farklılığı X olduğu için X de en az diyoruz. Tebrik ediyorum seni. Kas kıyasladık. Işıklar, ısıtıcılar özdeşti dedik. Türdeş için ısıtırsa diğer değerleri nasıl değişir demiş. Tonguç bir kere şöyle düşün. Şöyle bir çubuk ısıtıldığı zaman çubuk ne olur evladım? Birazcık uzar değil mi?
Evet hocam.
Buna biz genleşme diyorduk hatırlıyorsan.
Genleşme. Tren rayları.
Harika, tren arayla genleşiyordu. O zaman işte bu genleştiği miktara delta L diyorduk falan filan. Bu uzamaydı. Şimdi aynı şekilde Tonguç'um bunu ben bir halka şeklinde yaparsam bu halka aslında ne olur Tonguç'um? Genleştiği zaman büyür, genişler, harika.
Genişler. Büyür.
Hatta sana bir tane daha örnek vereyim. Şöyle bir bak şöyle bir simit demir var diyelim. Bu simidi ısıttığımız zaman sence bu simidin şurası ne olur? Büyür değil mi? Genişler, daha büyür.
Büyür, büyür.
Yani bir anda burası burası olur. Göz, tebrik ederim seni. Peki içerisi ne olur Tonguç'um?
O da küçülür.
Hayır işte öyle değil işte. O da büyüyor.
Aa.
Çünkü uzunluk büyür Tonguç. Şunun uzunluğu bu kadar ya.
Evet.
Abicim ısıtırsan bu büyür.
Aa.
Artar. İşte aynı şekilde burada da ya bunun çevresi şu kadar diye Tonguç'um. Bunun çevresi bu kadar ya. Bunun çevresi uzayacak. O zaman ne yapacak? Bu adam bir kere yarı çapı büyüyecek. Şöyle olacak. Bak şöyle olacak. Hop. Ve dikkat et bak buralar uçları ya. Uçlarından da uzamaya çalışacak. O zaman birazcık da içeriye doğru gidecek bu adam. Birazcık da içeriye doğru gidecek. O zaman olan zımbırtıyı söylüyorum. Alfa açısı azalır. Süper. Çünkü bak daraldı, küçücük kaldı. X azalır. Ama R dediğimiz zımbırtı bak dikkat et. Buradaki R mi daha fazla, buradaki yarıçap mı daha fazla? R artar diyoruz. Süper bir soruyla dersimizi nokta diyoruz evladım. İnşallah sınavın güzel geçer. Ödül sorumuzu yap yorumları. Hadi bakalım sana güveniyorum evladım. Aynı zamanda YouTube, Facebook, Instagram bizi takip et. Bu videoları like etmeyi unutma. Tonguç Akademi.com'da bütün videolar, yazılı videoları da var. Mutlaka izlemeyi unutma evladım.